Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Osmanlı 1453 YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Leicester City kariyerimi göstereceğim. Taktiklerimi göstereceğim size. Sonra Denizli, ekip savaşı ve Hatayspor'la Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptığımı gösteririm. Hemen Leicester City kariyerime girelim. Hemen ilk maçlara bakalım. Hangi sonuç aldığımı ilk önce şeyler göstereyim. Puan durumunu göstereyim. 38 maç, 33 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet. 102 atmışım, 10 tane de gol yemişim. Ligin durumu bu şekilde. Menajer listesinde 5.500 menajer puan almışım. Hedef 8, hedef 8'i birinci yaparak. En golcü oyuncumuz Tavin ve Cengiz Ünder. Ben Yedder de var. Cengiz Ünder'i kaç yapmıştım? 103'e kadar çıkarmışım. Bakalım başka oyuncumuz yok. Asistimize bakalım. Sol bekimiz 10 asist yapmış. Orta sahamız 10 asist. Orta sahamız yine 10 asist. Bakalım başka. Hakan Çalhanoğlu'nu da oynatıyorum. 7 gol 6 asist yapmış o da. Fena değil. Hemen en çok katkı veren oyuncumuz Cengiz Ünder olmuş. Hiç satmadım Cengiz Ünder'i. Kendim geliştirdim. 103'e kadar. Başka hiç satmadığım var mı? Yok, bunlar aldım. En güçlü oyuncumuz ilk 10'da 9 kişi bizde. 8 kişi bizde pardon. İlk 9'da 8 kişi bizde aynen. Fekir var 13. sırada. Eşref Hakimi çok iyi oynamış ya. Delight çok iyi oynamış. Hemen galibiyet serimiz kaç şu an? 9'a 9. Kadro değerimiz de 726 milyon. Ortalama oyuncu gücü de 40.4 milyonmuş. Bunu gösterdik. Hiç kırmızı kart yemedim bakalım. Tek kırmızı kart yemeyen ben miyim? Yok, Leeds United de yememiş. Ve Crystal Palace da yememiş. Liverpool da yememiş. En az sarı kart yiyen ben olabilir miyim? Bakalım. Crystal Palace'dan sonra benim. Gentleman bir takım kurmuşum ya. Hemen sonuçlarımıza girelim. Önemli maçları göstereyim size. Bakalım. Yok pardon. Buradan değil. Maç takvimi diyelim. İşte bakalım. Brighton 1-0. Aslında ilk haftalarda biraz afallamışım ya. 1'er 0'lık galibiyetler falan. Bakalım. Burnley'e karşı bakalım. Burnley ikinci bitirmişti herhalde menajer listesinde. Ligde sıralaması 3 olabilir. Bakalım Immobile atmış. Immobile çok iyi oyuncu. OSM'nin en iyi oyuncusu olduğunu düşünüyorum ben forvette.
Bakalım istatistiklere 4-2-3-1, 4-5-1. Burada nasıl alamamışım ya? Bayağı zorlamışım da atamamışım. Bakalım Çağlar Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz yedek bırakmışım herhalde. Bunları sürekli oynattım. Çağlar, Hakan ve Cengiz'i. Hemen diğer maçımıza bakalım. Chelsea ile 1-1 beraber kalmışım. 3-0 Everton'ı yenmişim. Bakalım güçlü bir rakibi yendiğimi göstersem. Alba Çalhanoğlu asist yapmış. Alba bir gol bir asist yapmış. Maçın adamı mı oldu ya Alba? Sol bekten maçın adamı olmuş cidden. 4-2-3-1, burada da 4-2-3-1 çıkmışım. Kariyerimde Leicester City kariyerimde olsun, diğer kariyerlerimde olsun. Sürekli 4-2-3-1, 4-5-1 taktiğiyle oynuyorum. Rakip benden bayağı iyi oynamasına rağmen 3 gol yemiş. Yine Çalhanoğlu Söyüncü oynuyor. Ligin üçüncüsünü yenmişim 2-0. Bunda da 4-2-3-1 kullanmış olabilirim. 4-3-3-B'ye geçtim ligin sonlarında kadro değeri açtıktan sonra. Evet, bunda da 4-2-3-1. Bu sefer almışım. İlk maçta berabere bitmişti 1-1. Kupa maçında yenmişim. Yenildiğim maçı gösterelim. Yenildiğim maçta üstün oynayan bendim de kontratak 5-3-1-1 çıkmıştı sanırım rakip. Bakalım hemen 66'lı gol yemişim. Üstün oynayan yok, 4-5-1 çıkmış, özür diliyorum. Ama şutlarda yine ben üstün oynamışım ama alamamışım. Yine 4-2-3-1, 4-2-3-1 ile ilk kez kaybettim. Tek mağlubiyetim de bu. Güçlü bir rakibe bakmaya çalışıyorum. Liverpool menajeri çok iyi değildi. Vasat bir performans sergiledi. Bakalım ligin ilk beşinde olan Burnley ile beraber kalmış burada 0-0. Manchester City bir kupada beni yenmişti de kupada çok şanssız yenildim ya. Oyuncular 2-3 tanesini antrenmanda unutmuştum. Cengiz Ünder, Hakimi ve Pasalic atmış. 4-3-B ile 4-4-2'yi yenmişim üstüne oynayıp. Şutlarda biraz eşitlik var sanırım. Hakimi çok iyi oyuncu ya. Bir iki almışım. Bir de kupa maçımı göstereyim, yenildiğim maç. 3, 4, 3 ya da 4 tane oyuncum antrenmanda kalmıştı ya. İlk 11'de dizememiştim. Oyundan bazen bildirim gelmiyor. Ben de bildirim gelmeyince girmemiştim oyuna ve yenilmiştim penaltılarda. Bakalım kim oynamamıştı. Çağlar yok. Hakimi var mı? Hakimi yok. Bir de bakalım forvetimin, diğer forvetimin adı neydi ya?
Alcacer miydi? Evet, bir de Alcacer yok. Bir de oyuncularımızın şurada bir puanlarına bakalım. 7.9 varmış. 8.3. Takım gücüm bu şekilde. Kalecim 111 gücünde. Hatta ben size dizilişimi göstereyim. Antrenmanlar bittiyse hemen sizle birlikte antrenmanlar gösterelim. Şunları hemen yapalım. Hemen ilk 11'imi dizim. 4-2-3-1 kullanırken şöyle yapıyorum. Şuraya bir Rakitski, Nacho çık, Çağlar, şuraya Militao. Hemen şu Hakimi buraya atalım. Sola Fekir'i atalım. Şuraya da Pasalic, İnel Hoca da Cengiz Ünder. Böyle kullandım son haftalarda. Hemen bunun taktiğini gösterelim. Bakalım 4-2-3-1 böyle diziyoruz aynen. Hemen taktiğini göstereyim onu 4-2-3-1'in. Kaleyi görünce vur. Pozisyonu koru. Bekler ileri. Offside alan markajı tamam böyle. Baskıyı 75 yapıyorum. Stili 55 yapıyorum. Tempoyu da 59. 4-2-3-1 kullanırken. Bu sayılar rakibinizin üstünseniz kullanabileceğiniz sayılar. Diyelim eşit bir rakip geldi. Hem siz 83 gücündesiniz hem de karşı 83. O zaman baskıyı biraz çekiyorum 65'e doğru. Dengeliği biraz 53'e 52'ye getiriyorum. Tempoyu da biraz 57 civarına getiriyorum. Şu mücadele kısmını normal yazan yere hakem agresifse diyelim kırmızı ve turuncuysa normal yapıyorum. Eğer yeşil, sarı ve mavi ise agresif yapıyorum. Dediğim şu şekilde. Hemen bir tane maça girelim, öyle göstereyim size. Mesela son maç. Hakem hangi renkmiş? Hakem bakın mavi renkte hakem Peter Bankes. Hemen mavi olduğu için agresif de kalıyor. Hakem kırmızı olunca da normale çekiyorum. Hiç dikkatli ya da çok agresif, çok nadir kullanıyorum bu ikisini. Hemen bir 4-3-B dizilişimizi yapalım, sonra taktiğimizi gösterelim. Hatta bu şeyle bir dostluk maçı atalım. Lig bitti de biz yine bir gösterelim taktiğimizi. Mesela güçlü bir rakibimiz Burnley atalım. Bakın 4-0 mağlup ettim. Maç detaylarımızı görelim. Hakimi Rakitic ve Pasalic atmış. 4-3B'ye bayağı iyi oynamışız. Oynayıp kazanmışız.
Hemen 4-3-B taktiğine geçelim. 4-3-3-B. Evet, Cengiz Alkasar'ı buraya atalım. Sol açıda bakalım kim var. Tavin'i atalım oraya da. Hakan Fekir. Fekir yerine Hakim'i atalım. Şuraya da Pasalic. Evet, 4-3-3-B'de böyle bu şekilde. Hemen taktiğini gösterelim size. Kanatları kullan. Forvet'e destekle. Tamamdır. Bu şekilde kullanıyorum. Baskımız 80 ve 79 aralığında. Stilimiz 70. Tempomuz da 78. Aynen böyle. Bunu da agresif kullanalım. Bakalım başka hata yaptım. Ha, evet. Rakibimiz bizden düşükse sayılar bu şekilde. Eğer ortaysa 75, 68, hafif hafif düşürüyorum. Eğer bizden güçlüyse 68, 65, 70. Bu civarda kullanıyorum sayıları. Bir de eğer bizden rakip güçlüyse şunları da böyle bu şekilde kullanıyorum. Hatta bununla bir dostluk maçı atalım. Ama biz üstün olduğumuz için şu sayıları yükseltelim. Şu şekilde bakalım. Evet, bu. Hemen bir dostluk maçı yapalım. 5-1. Ya yenildiğim takım bu yani. Çok kötü oldu ya. Kupayı kaybetmem çok kötü oldu. Antrenmanlarda keşke unutmasaydım da 2'de 2 yapardık da sağlık olsun diyelim. Üstün 4-3B'ye karşı üstün oynadık. Bu şekildeydi. Hemen Denizli Spor'u gösterelim. Hem Leicester City kariyerini hem de Denizli Spor kariyerini ben kendi jetonlarımla ben kurdum. Arkadaşlarımı çağırarak, ekibimizi arkadaşları çağırarak. Bakalım Denizli Spor kariyerimde hiç gol yemiyorum. Yani ligde en az gol atıp da en az gol yiyen benim. 14 puanımız var. Menajer listesinde ilk 5'te olmam. İlk 4'teyim. 718. Hafta 8. Fena bir skor değil. Burada da geride kaldım. Ama sonradan açılacağız tabii. Bunda da şampiyon olursam size gösteririm hangi taktikleri kullandığımı. Bunda da şu anlık 4-2-3-1 ile ilerliyorum. Kadrom bu şekilde. Hemen bir Hatay Spor'a girelim. Hatay Spor'la hem ligi hem kupayı hem de hedefimize ulaşmıştık. 10.500 menajer puanı vermişti. 7 puanla liderim. Kadro değerine bakalım. İlk 20'de miyiz? İlk 12'deyiz.
Hemen bunda da kullandığım taktiği gösterelim. Son maçım Galatasaray'a karşı 6-1 yenmişim. Bayağı gol attım ya. Tek bu Atletico Madrid deplasmanında atamadım ama evimde o iki maçta 11 gol atıp 3 gol yemişim. Hemen ilk maçımı göstereyim size. 5-2 kazandım. 4-3-B rakip de galiba 4-3-3-B olması lazım. Ya da 5-3-2 miydi hatırlamıyorum. Bakalım hemen. 2-0'dan gelmişim. Aynen. İkinci yarı 4 gol attım. Ronaldo 2 free gol attı. Aynen 4-3-B'ye çıkmış o da. Kaleciler 2 almış Neuer. Bir de Ben Yedder sakatlanıp çıkmış. Bunda da hemen kadromu gösterelim size. Sonra dizilişi gösteririm. Ronaldo kaç maçta kaç gol atmış? 3 maçta 5 gol. Timo Werner 102 gücünde 108'e kadar çıkarttım. Dzeko yeni aldım. Bugün aldım sanırsam. Aynen öyle. Mertens fena oynamış. Kevin De Bruyne çok iyi. Fabregas'ı yeni aldım. İlk maçın 2 asist. Başka yeni transferim. Şu Dunk'ı daha yeni aldım. Hemen satacağım inşallah. Alisson'umuz Alisson bayağı kötü oynamış ya. Donnarumma geliştiriyorum. Semedo 102'den 106'ya çıkarttım onu da. Alexander Arnold değeri 77 milyon. Ronaldo'nun kaçtı? 82. 100 var mı bakalım? 71 var. Şey kaç? Alisson. Alisson 100 milyona gelmiş. En yüksek değerli oyuncum. Takım gücüm bu şekilde. O defansım biraz zayıf kalmış sanki. Hemen dizilişimi göstereyim. Buraya hemen Dzeko atalım. Alexander Arnold sakatlanmış. Şuraya kim atıp Dunk atabilirim. Şuraya da Coates. Dost'a bakalım adam var mı? Şu an için Barella'ya koyalım. Bu şekilde. Semedo gel. Şuraya da Timo Werner. Kevin De Bruyne. Evet. Bu şekilde. Bakalım ligde en çok gol atan benimdir ya. Benle Crystal Palace. Kadro değerini gösterdik. En güçlü oyuncu şu an Ronaldo ilk 3'te. En çok katkı veren Ronaldo ilk 2'de. Asiste bizim adamlar en iyi. Menajer listesinde 273. Kaçıncı hafta? 3. hafta çok iyi. Bu şekilde.
Hemen taktiğimi gösterelim. Kanatları kullan, sadece hücum. Pozisyonu koru, geride kal. Alan markajı. Son maçım bu şekilde çıkmışım. Bakalım bir. Ya Galatasaray karşıydı doğru. Şu dikkatli de bırakmışım ya. Rakibi bu maçta 77, 76, 75 oynarım ya. Rakip çünkü salmış. Kaç, bir puan mı var? Evet aynen. Bu şekilde oynarım büyük ihtimal. Görevlerimiz Ronaldo hepsi neredeyse. Korner bir orta saha verdim. Başka gösterebileceğim bir şey kalmadı. Bu şekildeydi. Bir de size ekibimizden bahsetmek istiyorum. Ekibimizde şu an kaç kişiyiz? 14 kişi var. Kemal 42, Onat 21 12, Yılmaz Vural Başkan, İbrahim Aslan, Berk abi, Fatih 21, Descartes, Batuhan, Lan 21, Göksel Torun, Surhay 15, Fatih Şahin, Tarık ve Jose Mourinho. Şu an ekibimizde olan kişiler. Ekibimizde son savaşları gösteriyor. Bakalım ekip, savaşa bir arkadaşımız Tarık katılmış. Bakalım ekibimiz şu an gösterelim sonuçlarını. Merak edenler için. Son 5 maçta 4 galibiyet aldık son savaşlarda. Bakalım şurada bir bayağı hezimet almamıza rağmen toparlandık. Son 1, 2, 3, 4, 5 maçta 4 galibiyet çıkarttık. Bayağı iyi skor. Eğer siz de ekibimize katılmak istiyorsanız şu şartlardan oluşuyor ekibimiz. WhatsApp zorunludur. Savaşa katılım zorunludur. Savaşta aktif olmayan atılacaktır. Ekibimize katılmak isteyen arkadaşlar alt ekipte denenip iyi sonuçlar sonunda üst ekibe dahil edilecektir. Şu an 14 kişiyiz. Yani katılmak isteyenler yorum kısmına kullanıcı adını yazabilir ya da oyundan beni arkadaşlık ekleyip mesaj yazabilir. Eğer nasıl mesaj yazıldığını bilmeyen arkadaşlarımız varsa şu mesaj butonuna geliyorsunuz. Menajer ekle diyorsunuz. Buraya benim ismimi yazıyorsunuz. İsmim de şurada. Hemen ekiplerden tekrar göstereyim. İbrahim Aslan 432. Büyük harflere dikkat edin. Küçük harflere dikkat edin. Ondan sonra istek atabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Eğer size bir katkım olduysa ne mutlu bana. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.